Yani biz esnaf olarak doğal tepkimizi gösterdik. Yani bizim herhangi bir partiyle veyahut da herhangi bir şeyle ilişkimiz yok. Ama esnaf olarak biz e, Van halkı olarak Sayın Baykal'ın Van'a gelmesini istemiyoruz. Çünkü bizim verdiğimiz oylar belli, standartlar belli. Burada belli olan zaten iki parti var. Biri zaten eski adıyla D T P, biri de AK Parti'dir. Ama bizim e, C H P ile veyahut da Sayın Baykal'la olan herhangi esnaf olarak bir diyalogumuz, bir şeyimiz yok. Ama biz buraya gelmelerini de istemiyoruz. Ha, biz özel dere işhanı olarak iki bloğuz. Burada zaten esnaflarımız bellidir. Yaklaşık iki yüz iki yüz elli adet esnafımız vardır iş yerimizde. Hepimiz esnaf olarak farklı partilere, farklı düşün, düşüncelere farklı insanlarız yani. Ama bu düşüncemizi Sayın Baykal'a karşı tek bir şekilde kullandık ama e, herhangi bir yumurtalı taşlı bir saldırımız da yok. İşte sokağımızın adını bıraktılar, Yumurta Sokağı, yok Yumurtacılar Sokağı, herhangi öyle bir şey de yok ama biz doğal tepkimizi bağırarak Sayın Baykal dışarı diye söyledik yani. Başka herhangi bir şeyimiz yok yani, sorunumuz da yok.
Aslan Yılmaz'a özellikle yönelik çok büyük tepkiler var.
Ya şimdi ona bakarsanız ben de bağırdım, ben de seslendim, ben de oraya gittim. Yani orası dedim az ilerisi olan bir yer. Yani burada hani e, desem nasıl ya, yaşın yanında kur da yanar ya, onun gibi bir şey yani, kurun yanında yaş mı? Şimdi Aslan Yılmaz'ı e, sırf AK Parti'ye üye olduğundan dolayı, işte nedir bundan dolayı, yoksa ona bakarsan biz esnaf olarak hepimiz burada tepkimizi gösterdik.
Şimdi bu C H P düşmanı bir sokak gibi görünüyor.
Vallahi Yumurtacılar Sokağı, C H P düşmanı sokağı. <laughs> Yani bizim için hizmet önemli. Kim hizmet yaparsa yapsın ama e, benim annem başörtülü bir insan. Benim ablalarım da başörtülü ama başörtülü zihniyetine karşı olan bir insana ben oy vermem, yanında da olmam. Tepkimi de gösteririm. Kim olursa olsun fark eden bir şey yok.
Yumurta.